Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda Yağmur Hanım ile sosyal medya yönetiminde dikkat etmeniz gereken on altın kuraldan bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldin Yağmur, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Ee, konuk olarak geldiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu videomuzda hani izleyicilerimize iyi bir şekilde sosyal medya yönetimi, yönetiminde dikkat edilmesi gereken on altın kural hakkında seni dinliyoruz.
Evet, eee, ben notlarımı aldım. Hazırlıklı geldim bu sefer.
Evet, iyi yaptın.
Evet. İlk olarak ben etkili ve özgün içeriklerden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi, eee, sektörde biliyorsunuz ki binlerce, on binlerce marka var.
Peki bölmeden önce bu sıralama önem sırasından doğru mu yoksa karışık olarak mı sıraladın?
Evet. Hayır, karışık olarak tamamen.
Tamam.
Karışık olarak. Biliyorsunuz dijital medyada da, dijital ortamda da birçok marka yer alıyor ve bu markaların birbirinden ayrılan bazı özelliklerinin olması gerekiyor.
Hı hı.
Sosyal medya yönetiminde rakip markalarınızdan tabii ki de esinlenebilirsiniz. Onlardan tabii ki de içeriklere göz atabilirsiniz. Fakat etkili bir içerik oluşturmak için tamamen içeriğinizin özgün olması çok önemli bu konuda. Ee, daha çok ön plana, çünkü artık insanlar aynı şeyleri görmek istemiyorlar.
Tabii.
Farklı içeriklere göz atmak istiyorlar. Farklı olmanız gerekiyor. Dikkat çekebilmeniz için farklı tasarımlar ve özgün içerikler yazmanız gerekiyor.
Bence e, sosyal medya yönetiminde en önemli etkenlerden biri. Ben bile kullanıcı olarak bir e, arkadaşım içeriğini gördüğüm zaman farklı olmadığı süre boyunca benim dikkatimi çekmiyor.
Hı hı. Evet.
Hani stand, standartlaşmış bir içerik.
Kesinlikle.
Çünkü onun gibi içerik sunan belki onlarca, yüzlerce arkadaşım var. İşte bu da markalar için aynı şekilde. Yani biz veya rakiplerimizden ne kadar farklı olabilirsek, insanlardan ne kadar dikkat çekici içerikler sunabilirsek o kadar da çok verimli olacağını düşünüyoruz aslında.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle doğru. Bir diğer maddemize bakacak olursak o da diyalog yöntemi.
Hı.
Yani markanın sadakati bu konuda çok önemli. Eee, marka samimiyetinden bahsediyorum burada tabii ki de.
Hı hı.
Eee, tüketiciyle, eee, alıcıyla iletişim kurmak, sosyal medya üzerinden bu mesajlara cevap ver- vermek olabilir, eee, yorumlara cevap vermek olabilir. Tamamen birebir iletişim halinde olmak hem marka samimiyetini arttıracaktır hem de müşteri güvenini arttıracaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ondan bahsedebiliriz.
Burada en çok kullanılan yöntemlerinden biri dediğin gibi e, müşterilerle e, sıcak iletişim kurmak. Aynı zamanda bir markada ön plana çıkarabileceğiniz bir kişi varsa bunu sürekli işletme içerisinden e, ön plana çıkarmak veya ekibi görüntülü video şeklinde içeri e, ön plana çıkarmak samimiyeti artırdığını düşünüyorum baktığım zaman.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Aynen öyle.
Çünkü hani e, genelde popüler olan markalara baktığımızda hep bir kişi ön plana çıkıyor ve buradaki sağlamak istediği tek şey samimiyet. E, bunu zaten çoğu popüler kişilerden görebilirsiniz.
Hı hı.
Tamamen orada işte kullanıcı, kullanıcıyla samimiyeti yakalamak istiyor. Bununla da bu şekilde ilerliyor.
Aynen öyle. Ki kullanıcının da hoşuna giden aslında bu.
E tabi yani baktığımız zaman bu dediğimiz gibi böyle bir fırsatı varsa tüm işletmeler hani İşletme içerisinden fotoğraf, video, yani bu samimiyeti içeridekinin vurgulaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Yani evet. Hı hı. Evet, bir diğer, e, konu başlığımız ise reklam yönetimi.
Hı hı.
E, reklam yönetimi olarak yani markaların yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi reklam vermek zaten.
Evet.
Ama bunu yaparken dikkat etmesi gereken bazı unsurlar var tabii ki.
Hı hı.
Doğru hedef kitle, doğru bir reklam, doğru içerikler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar çok önemli. E,
Zaten bu dediğin gibi doğru hedef kitle ve doğru içerik. Yani bunları doğru yaparsan zaten verim almamak için bir neden kalmıyor.
evet.
Ama işte en büyük sıkıntılardan biri bu zaten dediğin gibi doğru hedef kitleyi bulmak ve doğru, e, içeriği bulmak en önemli sorunlardan da biri bu aslında.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, yani bunu yaparken tabii şöyle de bir şey var. Reklamı verdikten sonra, e, belli bir süre sonrasında bunların analizleri alınarak, e, geri dönüşler belirlenmeli.
Hı hı. Hı hı.
Daha iyi bir strateji belirlenmesi için bu reklam, e, verileri de çok önemli aslında.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda hedef kitle dışında reklam yapılmaması, e, müşteriyi kaçırabilir.
Hı hı.
Yani karşısına çıkmama, çıkmasını istemediği bir reklam gördüğünde, e, kullanıcı direkt takibi bırakmaya gidiyor. Yani direkt uzaklaşıyor o markadan. Bu da çok tehlikeli bir yol aslında.
Nasıl yani, tam anlamadım ben orayı aslında.
E, reklam verirken hedef kitle belirliyoruz ya.
Hı hı.
E, o zaman verdiğimiz hedef kitlenin yanlış olması durumunda istemeyen kişilere, reklamı istemeyecek kişilere bunu göstermiş olabiliyoruz.
Ha. Evet. Evet.
Kullanıcı bize
İnsanları rahatsız ve taciz etmiş gibi de bir şey olabiliriz aslında görüntü olarak.
Aynen öyle.
Çünkü, e, bana böyle gereksiz mesela şey, e, güzellik salonu kadınınki gelse mesela rahatsız olurum baktığım zaman.
Evet.
Çünkü benimle alakası yok.
Mesela ne alaka deyip aynen öyle.
Evet, benimle alakası yok baktığımız zaman.
Diğer bir başlığımız ise detaylı verileri analiz ederek strateji belirlemek. Bu aynı zamanda diğer maddeyle çok ilişkili aslında. Reklam verdikten sonra veya içeriklerimizi paylaştıktan sonra genelde bu bir aylık bir süreç bizim analiz etmemiz için yeterli oluyor.
Hı hı.
Ay sonu raporlamasını zaten hepimiz biliyoruz.
Evet.
Ee, ay sonu geldiğinde içeriklerimizin, e, içeriklerimizden aldığımız geri dönüşümler, etkileşimler, bunların hepsini analizleyerek daha iyi bir strateji, doğru bir yolda mıyız, yanlış bir yolda mıyız, daha fazla ne yapabiliriz gibi soruları kendimize sorarak bunları cevaplayıp daha çok markamızı büyütmeye yönelik çalışmalar yapabiliriz.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda uygulamalardan yararlanmalıyız. Yani so- bir sosyal medya uzmanının aslında olmazsa olmazı paylaşım yapmak zaten.
Hı hı.
Sürekli paylaşım yapıyoruz.
Evet.
Bunları yaparken bazı destek uygulamalarımız var aslında. Şimdi adını sayamayacağım.
Hı hı.
Birçok uygulama var. Bunlardan destek almalıyız.
Peki bu uygulamalar ne işimize yarayacak? Tam anlamıyla.
Ne işimize yarıyor? Bunlar tamamen bir içeriği hangi gün, hangi saatte, hangi hashtaglerle paylaşmalıyız, e, paylaşabiliriz bunları ve bunların planlamasını da yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım.
E, sıraya koyup kendisinin paylaşmasını da sağlayabiliyoruz. Bu aynı zamanda bize birçok markayı kolay bir şekilde yönetme imkanı da sağlıyor.
Anladım. Anladım. Hem de doğru hashtag se- seçimi konusunda da e, yardımcı oluyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, aynen öyle.
Popüler hashtagler E, o konuda.
Evet.
Evet.
Hedef kitlemize yönelik olarak, e, hashtagleri sıralayarak daha doğru bir şekilde kullanıcıya ulaşmamızı sağlıyor da diyebiliriz.
Hı hı, hı hı.
Paylaşım saatleri çok önemli.
Evet, bu gerçekten çok önemli.
Evet, bizim prime time dediğimiz bir olay var aslında. Genelde influencerlarda bunu duyacaklardır. Paylaşım yaparken bu saatlere çok dikkat edilir ve genelde hepsi aynı saatte paylaşım yapar.
Hı hı.
Biz de markalarımız için aynı stratejiyi uyguluyoruz aslında. Markamızın, e, sektörüne bağlı olarak bu değişiklik gösteriyor tabii ki de.
Hı hı.
Ama doğru saatlerde paylaşım yaparak içeriğimize erişimi maksimum seviyeye kadar çıkarabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da tabii ki de marka bilinirliğini ve tanınmasını arttırıyor.
Bu şey gibi aslında bence, e, hani herkesin bir iş çıkış saati var. İş çıkış saatinde toplu taşımaya bindiğinde direkt sosyal medya açıp bakması gibi saatler diyebiliriz aslında.
Evet, evet. Aynen öyle.
Veya öğle yemekleri veya be-, belli günler.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Tabii ki bunların istatistik olarak hepsinin bir verisi var.
Hı hı.
Ona göre paylaşım yapmak dediğin gibi çok önemli.
Aynen öyle. Dikkat çekici fotoğraflar. Şimdi biz, e, iki bin yirmi bir sosyal medya trendlerini paylaşmıştık video olarak biliyorsunuz.
Evet. O videomuzu da izlemek isterseniz yine YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Evet, tabii ki de. Ee, orada bir içerikten bahsetmiştik. Ee, üç boyutlu paylaşımlar ön planda olacak diye.
Hı hı. Evet, evet.
Bunu yaparken aynı zamanda üç boyutlu tasarımlar değil, fotoğraflar da. Bunlar çok önemli çünkü, e, fotoğraflı içerikler fotoğrafsız içeriklere göre yüzde yetmiş daha fazla görüntüleniyor ve daha fazla dikkat çekiyor.
Hı hı.
Bunu yapmamız için de kaliteli bir ışıkla çekilmiş bir fotoğrafın kesinlikle etkisi çok daha yüksek olacaktır.
E tabii yani zaten çekim açısı, çekim ışığı baktığımızda en önemli şeylerden biri.
Evet, evet.
Dediğim gibi insanlar kullanıcı alışkanlığı olarak eee, gerçek görseller görmek istiyor.
Hı hı.
Ben bile sosyal medyayı kullanırken gerçek görseller görmek istiyorum.
Evet.
Stok fotoğraflar görmek istemiyorum. Çünkü her yer stok.
Kesinlikle.
Bir web sitesine bile girdiğimde hani stok fotoğraf gördüğümde beni biraz soğutuyor. Hani çünkü gerçek fotoğraflar görmek bence samimiyeti daha fazla arttırıyor.
Hı hı. Evet.
Samimiyeti daha fazla arttırdığı için de benim marka olan sıcaklığım daha fazla arttığını kesin olarak söyleyebilirim. Aynı zamanda kullanıcıların da bu şekilde olduğuna eminiz zaten.
Aynen öyle. Dikkat çekici fotoğrafların yanı sıra video ve gifler de çok önemli.
Hı hı.
Çünkü hareketli görselleri hepimiz seviyoruz.
Hı hı.
Ve bunlar paylaşımda daha, e, arkasına bir müzik eklemek bile bir farklılık yaratıyor aslında.
Hı hı. Peki sence video mu, görsel mi, GIF mi? Üç arasında en fazla dikkat çeken sence hangisi?
Hiçbirini ayırt edemem.
Kullan kullanıcı olarak.
<laughs> Yani şöyle, ben gifleri çok tatlı buluyorum mesela.
Hı hı.
Çok daha bir videonun sonuna kadar beklemektense bir gifle kısa bir zamanda anlatabiliyoruz.
Hı hı.
Ya da, e, tepkimizi gösterebiliyoruz giflerle.
Hı hı.
Özellikle, e, mesajlaşma uygulamalarında bunu çok kullanıyoruz.
Evet. Bence de şey videolar ama tabii ki burada şey Kısa olması, öz olması ve hani, e, her saniye ve dakikamın hakkını verebilecek içerikler.
Evet.
Yani öyle boş uzun bir içerik değil de kısa, anlamlı ve beni etkileyebilecek videolar her zaman reklamlarda, e, içeriklerde etkimi çektiğini kesin olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama insanların karıştırdığı en büyük şey işte bu uzunluk.
Kesinlikle.
Hani bir videonun çok uzun olması kesinlikle iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Yok, hayır.
YouTube algoritmaları da zaten buna göre çalışıyor. Bir içerikte kullanıcıyı ne kadar fazla çok tutabilirseniz o kadar çok, e, etkili olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani kullanıcı bakımından da öyle yani.
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Bunun yanı sıra, e, biz dijital pazarlamada da bahsetmiştik aslında bunlardan.
Hı hı.
Dijital pazarlamada en çok sorulan sorularda te-, e, tüm hesapları tek bir platformdan yönetmemek. E, bu ne demek oluyor?
Hı hı.
Bir markamızın sektörüne göre aslında sosyal medya mecrası seçmek durumundayız.
Hı hı.
E, kitlesinin en çok bulunduğu yerlerde. Bir kurumsal şirketin mesela LinkedIn'de daha fazla kullanıcısı vardır. Daha fazla hedef kitlesi yüksektir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir ürünü satın alacak insanın Instagram ve Facebook'ta daha fazla tabii ki de hedef kitlesi vardır.
Evet.
Bunlara yönelik olarak farklı farklı mecralarda paylaşım yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ki seçeneği artırarak mesela ben atıyorum Pinterest'te kurumsal bir şey görmek istemem.
E tabi zaten uygun hedef, hedef kitlesine de uygun değil baktığımız zaman çok yani dediğin gibi.
Yani mantık olarak. Evet. Tabii biz markalarımıza destek sağlarken zaten ilk başta bunların bilgisini veriyoruz. Çünkü markalar soruyor hangi mecralarda paylaşım yapacağız diye. Biz onları sektörüne göre.
Tabii zaten her, her markanın da her mecrada olması gerekmiyor yani baktığımız zaman.
Kesinlikle aynen öyle.
Hani en çok hedef kitlesi neredeyse o mecrada aktif olarak olması yeterli.
Bu da
Kimi markaya bakıyoruz sadece Instagram'da olması işte milyonlarca takipçisi var, yeterli oluyor baktığımız zaman.
Evet. Hı hı. Kesinlikle aynen öyle. Ve son olarak hashtagler.
Evet.
<laughs> Hashtaglerden bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki hashtag kullanımı birazcık fazla. Markaları tanıtmak için en başta.
Evet. Hı hı.
Şöyle şöyle hashtagler görüyoruz. Aslında bunların çok yanlış olduğunu söylemek istiyorum.
Evet ya hashtag kullanımını şeye benzetiyorum biraz daha. Ee, haber sitelerinde eskiden kullanılan etiketlere bahsediyorum. Hani gerekli gereksiz etiket ekleyen insanlar vardı.
Evet.
İşte sosyal medyada artık gerekli gereksiz trafik çekmek için hashtag ekleyen bir kitle var.
Hı hı. Evet, evet.
Bilinçsiz bir kitle.
Hı hı.
E, bunun hakkında bahsedeceksin büyük ihtimal.
Çok yanlış, evet.
Evet.
<laughs> Bundan bahsedeceğim. Çok yanlış, yapmayın.
Yani ben zaten, e, bunu Google algoritmaları da böyle yaptı zamanında.
Hı hı.
Zamanında çok işte etiket kullanan, etiketle hashtag aslında aynı muhabbet baktığımız zaman.
Evet, evet.
E, çok etiket kullananların şu an günümüzde spam'a atıyor. Ben inanıyorum ki Instagram algoritması da şu an geçmediyse bile belli bir zamandan konudan alakasız bağımsız hashtaglerde çok kullananlara bir algoritmada bir, e, sıralama, e, kötü olarak bir sıralama etkisi yapacağını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Ya şöyle, e, paylaşıma hesabınızla ilgili olan bir hashtag kullanmak, yani öz ve az kullanılan, markayla alakalı, alakasız olmayan kullanmayın lütfen, lütfen.
Hı hı.
<laughs> Yani içeriğin kalitesini düşürüyor, sayfanın kalitesini düşürüyor.
Belki.
Bu Twitter'da da çok yaygın bir olay aslında.
Hmm.
Böyle, e, trend topic olan Hashtagleri alıp çok alakasız sözler paylaşan bir kitle var.
Aslında Aslında bu Twitter'da değil, tüm sosyal mecralarda kullanılan, e, bilinçsiz bir yöntem.
<chuckles> Yani evet, evet.
YouTube'da da aynı şekilde gereksiz gereksiz etiketler kullanılabiliyor baktığımız zaman.
Doğru.
Ama, e, bunun çok da bir avantajı olduğunu, etkisi olduğunu söyleyeme-, söyleyemeyiz.
Hı hı.
Sadece doğru kullanımında, doğru kullanımda etkisi olduğunu söyleyebilirim.
Çok güzel bir etkileşim alır ama yanlış
Evet. Evet, doğru kullanımda evet. Yani bilinçli şekilde kullanılması lazım.
Evet ama yanlış kullanımda da erişim olur. Olmaz değil ama etkileşim olmaz. Bizim istediğimiz olay da tamamen etkileşim.
Evet. Yani baktığımız zaman öyle.
Evet, on maddemizi tamamladık aslında.
Evet, aslında sırasını söylemedin ama dediğin gibi on madde, on ma-, on ma-, evet, on madde olarak söyledin.
<chuckles> Aynen, biraz ben kaptırdım.
Evet, gerçekten on madde etti.
Evet. <chuckles> Ya şöyle bir şey var, hepsi birbiriyle bağlantılı.
<laughs> Kaçırmadın.
O yüzden hiç koparmak istemedim.
Evet. Hı hı.
Yani işte görsel paylaşımları, video paylaşımları, tek platform ve hashtaglerle bitirmek istedim aslında.
Evet, bence gayet, e, güzel bilgiler verdin. Ağzına sağlık.
Hı hı.
Umarım, e, doğru ve eksiksiz bir bilgi verebilmişizdir izleyenlere.
Teşekkür ederim. Umarım.
Aslında bizim bu konuda aktarabileceklerimiz bunlar da diye düşünüyorum.
Evet, evet.
E, ağzına sağlık tekrardan.
Hı hı. Teşekkür ederim.
E, eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarımızı da yine YouTube kanalımız üzerinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.